Herkese merhaba. Bir yeni nesil soruyla daha karşınızdayız arkadaşlar. Bu sefer bir eşkenar dörtgen var elimizde. Demiş ki B E boyunca katlanıyor. Katlandığında okla gösterildiği gibi bu durumda görüyoruz. Ve ne istemiş? D E C'nin yirmi, A B C açısının elli derece olduğunu söylemiş. Gördüğümüz X açısını bulmaya çalışıyoruz. Pekala. Öncelikle eşkenar dörtgenin bütün kenarlarının birbirine eşit olduğunu ve aslında bir paralel kenar olduğunu unutmuyoruz. Yani hem karşılıklı kenarları birbirine paralel hem de bütün kenarları birbirine eşit. Ama kare olmak zorunda değil, bakın unutmayın. Açılar doksan dereceden farklı olabilir. Kare de bir eşkenar dörtgendir. Ama her eşkenar dörtgen bir kare olmak zorunda değildir. Hemen katlamanın esaslarını uygulayalım. Mesela burası yirmi derece demiş. Katlandığı için şu açıyla şu açının aynı olması gerekir. yüz seksenden yirmiyi çıkaralım. yüz altmış, ikiye bölelim. seksen, seksen. Pekala. Mesela buraya alfa desek burası da alfa olacaktır. Bakın şu kenar şu kenarın ta kendisi. Bu da eşkenar dörtgen olduğu için buna eşit olmak zorunda. Yani şu kenar, şu kenar ve şunlar birbirine eşit. E o zaman altta da bir ikizkenar üçgen ortaya çıktı. Tepe açısı elli, çıkaralım yüz seksenden. yüz otuz, ikiye bölelim. altmış beş, altmış beş. Pekala. E şurası ne olacak? Bakın e, paralel kenarın en önemli özelliklerinden biri karşılıklı açıların birbirine eşit olmasıdır. altmış beş artı x, o zaman burası da altmış beş artı x. E, o zaman katlandığı için C üstüne dönüştü. Burası da altmış beş artı x. E, burası elli artı iki alfa ise burası da elli artı iki alfa. Ve burada aslında D A C üssü E konkav dörtgenine bakabiliriz. Biz bunu pratik olarak ne demiştik? Hani benzediği için bumerang kuralı demiştik hatırlarsanız. Bumerang kuralının olayı neydi? Bakın. Buraya A, buraya B, buraya C dersek eğer burası X ise X dediğimiz şey A artı B artı C'ye eşitti. Şimdi bunu kullanalım hadi. Burası elli artı iki alfa, X ve yetmiş. Topladığımızda yirmi, topladığımızda yetmiş artı iki alfa artı X neye eşit olmak zorunda? yüz otuz artı X. Bakın buradan X'ler gitti. iki alfa eşittir altmış.
Alfa otuz olarak bulundu. Pekala. Alfa otuz ise hemen şu üçgene bakabiliriz. Bu üçgeni hemen şöyle çizelim isterseniz. Bakın burası seksen. Alfa otuzdu. Etti yüz on. E burası da altmış beş artı x. altmış beş artı x'in ne olması gerekir? yüz seksene tamamlamak için yetmiş olması gerekir. E o zaman x beş derece olarak bulunur. Yani yanıt Ceyhan.